Tahtaya e, işte bana not olsun diye yazdım ama siz de bakabilirsiniz. E, buradan hatta fotoğraf da çekebilirsiniz e, anı kalmasını isterseniz. E, şimdi önceki haftalarda dediğim gibi mahremiyeti e, işledik. Mahremiyet nedir? Kelime manasından başladık. E, mahremiyetle aramızda Suudi Arabistan'dan gelen var. Mahremiyetle hürmet e, aynı yerden geliyor değil mi? Aynı kelime.
Evet.
Anlatmak ister misiniz?
E, mahremiyet orada çünkü bazı şeylerin, çünkü erkeklerle kadınlar bir yere oturmuyorlar çünkü onlara orada birazcık e, sekiz sene yaşadım ben.
Şöyle yapalım mı? E, sesinizin çıkmasını ister misiniz videoda? Hiç sorun değil.
Diyorum, <laughs> diyorum
E, şey almıyor, kamera almıyor o yüzden. Şöyle vereyim ben size isterseniz. Olur mu?
Tamam.
Olduğu kadar.
Teşekkür ederim.
Şey değil. Şöyle yakınlaştırırsınız az bir şey.
Buyurun, tamam.
Baştan bir alalım isterseniz.
Şimdi açık değil mi?
Açık şu an ha, alıyor.
Hı, tamam. Şimdi orada e, bazı usullara yani mes- e, şey oluyor yani mesela erkekleri kadınlara ayrı oturtturuyorlar.
Hı hı.
Ama şimdiki bilmiyorum yani on, e, iki bin on yediden geldim ben çünkü orada. Şimdi orada e, bazı şeyler oluyor mesela. Kadınlara ayrı oturuyor. Şimdi bu toplantıda gibi böyle şeyler yapılıyor. Çünkü e, şey mesela hadi ne diyorlar e, Kur'an yerine kurs yerleri e, kadınlar topluyorlar kendilerini çünkü. Yasak olduğu için çünkü e, erkeklere e, birazcık e, şey oluyor yani taciz.
Hı. Hı hı.
Yani kadınlar dışarıya çıkamıyorlar erkeklerle beraber.
Hı.
Çıkarsa bile bazıları yani e, çok şeyler yapıyor ama gene de kadın yalnız çıkarsa orada erkekler e, bazı arabaları duruyorlar.
Hı.
Hadi biner misin? Hadi gelir misin?
Evet.
Bilmem ne. Yani taciz şeylere yapılıyor kadınlar.
Hı hı.
Onun için ne yapıyorlar kadınlar? E, siyah şeylere, büyük şeylere giyiyorlar.
Hı.
Yani adam mahrem şeyleri görmesin diye, anladın mı?
Yani
Ama gene de öylesine gene de bakıyorlar. <laughs> Erkekler gene de bırakmıyorlar.
evet. Aynen. Bu da mahremiyetle aslında şey, onun alt alanlarından birisi. Ondan da bahsetmiştik önceki haftalarda.
Hı, hı,
Mahremiyet aslında Türkiye'deki e, aslında Arapça bir kelime olmasına rağmen biraz da özelleşmiş bir kelime. Birçok kelime aslında böyle. Mahremiyet denince genelde işte bir insanın kendi hani cinsel bölgelerinin bilinmesi ve onu savunması. Yani çocuktan verilen bir eğitim olarak biliniyor.
hı,
Ama ona değinmiştik. Mahremiyetle hürmet kelimesi aynı yerden geliyor aslında. E, değil mi?
hı. Evet.
Aynı kelime. Onun farklı manası.
E, Onun için bayanlar ne yapıyorlar? E, kursiyerlere böyle toplantı yapıyorlar. Yani özel şeyler, bazı şeyleri söylüyorlar.
Hı hı.
Bunudur, onudur, böyledir. Ama hiç erkek orada asla olmuyor.
Evet. Bizde de haremlik selamlık diyoruz mesela.
E, evet.
Yine harem, mahrem.
Ama burada gene de iyi yani. Böyle kadınlar, erkekler ayrı beraber yani e, birliktirler. Ama orada öyle şeyler yok yani. Ama şimdi yok ama artık açı- açıldılar.
Evet. Tamam, çok teşekkür ederim.
Ya, sağ ol.
Ee, güzel oldu benim için de.
E, hani direkt oradan gelen birisinin, e, yani Arapçayı da ana dilinden bilen birisinin olması çok kıymetli. E, şunu şöyle kapatayım. Sesler bazen biniyor çünkü. Evet, şey diyordum. Mahremiyetle hürmet aslında aynı kelimeden geliyor ve bunu alt alanlara ayırabiliriz aslında. Yani cinselliğin eğitimi verdiğimiz gibi hani burası senin mahrem bölgendir. Buraya işte senden başkası dokunmamalı. İşte tıp harici gibi verdiğimiz eğitim de işte mahremiyet. Ama aynı zamanda biz e, mesela fikir olarak e, bir mahremiyetimiz de var. Çocukların da var. Mesela ben e, Galatasaraylı olabilirim. E, birisi bana gelip şey Fenerbahçeli oldu diyemez. Çünkü bu benim kendi alanımdır. Benim e, haremimdir orası. E, bana hürmet gösterilmesi gerekir. Hani benzer e, kelimeleri kullanıyorum aynı köken daha iyi anlaşılsın diye. E, Arapçada böyle bir dil. Hani e, Arapça eğitim vardı benim, oradan biraz e, ahkam kesiyorum <laughs> tabiri caizse. E, o bakımdan da çok şey genellenebiliyor. İşte aynı zamanda fikir özgürlüğü gibi olduğu e, olduğu gibi e, bizim kendi alanımızın olması da mesela bir odamızın olması aslında mahremiyetle alakalı bir şey. Bir çocuğun sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi için onun fikirlerine saygı da göstermemiz lazım. Kendi odasının da olması lazım. Yani e, kendisinin fikirlerini, kendi isteklerini de e, saygılı olmamız lazım. Ama en temelde e, bu eğitim çıkış alanında en büyük zararın geldiği yer e, cinsel mahremiyet eğitimi oluyor. Onu da ilk haftada şöyle özetlemiştik. E, bazı bölgeler var. İşte iki bacak arası, işte göğüs bölgesi, dudak bölgesi. Bunların neresi olduğunu önce velinin kendisi bilmesi lazım. Sonra da çocuğuna uygun bir dille anlatması lazım. Sonra da bunları da işte sadece kendisinin ve izin aldıktan sonra anne babasının ve gerektiğinde de doktorun yine annesinin babasının gözetiminde gösterilmesi lazım. O parantez kısmı da önemli. Yani doktoru mesela özel bir çocuk var. Ee, geçen bir olay vardı. Ee, hani doktora da izin vermesinin parantezini annesi açmadığı için doktora da sıkıntı yaşamışlar hastanede. Bu da çok sağlıklı olmayabiliyor. O yüzden de işte bunları da belirtmek gerekiyor. Ee, sonra şeye gelmiştik. Kişilik gelişimi. E, mahremiyette çok e, paralel olan bir şey. E, bir çocuğa iki tane uçtan bahsetmiştik. E, ya çok otoriter oluruz. O çocuğun kendi iletişimi gelişmeyebilir, kendi özbenliği gelişmeyebilir. Ya da çok serbest bırakırız. Bu, bu sefer de çocuk farklı sıkıntılar yaşar. Sınırlarını bilmez ve başka insanların sınırlarına e, dahil olabilir. Onları ihlal edebilir. Bu da istemeyeceğimiz bir şey. Çünkü karakter çocukken şekilleniyor. O şekilde devam ediyor. E, yetişkin insanlara baktığımız zaman aslında onlardaki olumlu olumsuz e, her şey biz kendimiz için de düşünebiliriz. Şu an aklınıza getirin mesela. Aslında çocuklukta yaşadığımız bazı şeyler olabilir. Bir insan çok çekingense muhtemelen çok sınırlandırılan bir yerde yetişti. Ya da çok böyle e, her istediğini yapan e, çok pervasız bir tipse muhtemelen e, istisnalar haricinde çok serbest bir yerde yetişti. Biz ikisini de istemiyoruz. Yeri geldiğinde sınırlar da koymalı annesi babası. Yeri geldiğinde fikrini de sormalı. Sonra oyunun öneminden bahsetmiştik mesela. Oyun oynarken Çocuğa bir başrol vermemiz faydalı olabilir. Nasıl mesela? Oyun oynarken işte yere seriliriz. Çocuk üzerimize çıkar. İşte ben kazandım falan der. Normalde mümkün değil. Yani babasıyla güreşen bir çocuğun şey, babasını yenmesi ama orada mesela baba onu yaparsa o çocuk şey olarak düşünebiliyor. Ee, ben de bir bireyim aslında. Ondan sonra çocuğun e, ilerleyen zamanlarda hayır diyebilmesi bile aslında bununla alakalı olan şeyler. O yüzden oyun çok kıymetli. Sonra kendi alanının olması, fikrine saygı gösterilmesi. Şu örneği vermiştik mesela. Ee, bir mobilya alacaksınız eve, eşinizle konuşuyorsunuz. Çocuğa mesela sorun, küçük çocuk olsa bile ne istersin? Senin fikrin olur. Yani gerekiyorsa uygulamayın ama o çocuğa o şeyi verdiğimiz zaman, söz hakkını, mikrofonu verdiğimiz zaman o çocuk şey diyor, ben de kıymetliyim aslında, benim de fikrimin önemi var. Bunlar oturuyor ve sonraki hayatında da bir şeyler e, için altyapı oluşturabiliyor. Ee, o insan mesela hayır demekte dediğim gibi çok zorlanmayabiliyor uygun bir dille. Ondan sonra e, kendi fikri olduğu zaman söyleyebiliyor. Yani sosyal zamanlarda da iş yerinde mesela çok ortaya çıkan bir şey. Çünkü birçok insanla aynı zamanda çalışmamız gerekiyor. Kendi sınırlarımızı ve başkalarının sınırlarını bilmemiz gerekiyor ki sağlıklı bir şekilde ilerleyebilsin. O bakımdan da koyduğumuz sınırlar ve e, bıraktığımız alanlar iki ucu. Bunları iyi bir şekilde bizim organize etmemiz lazım ki hayatının geri kalanında sıkıntı yaşamasın. E, aynı zamanda da en büyük örnek de anne babalar oluyor. Bir şeyi öğrenmesini istiyorsak çocuğun en iyi, en iyi şekilde bizim yaşamamız lazım ki ondan sonra çocuk alsın. Kendimizi sevdirmemiz lazım ki yine kendisi örnek alsın. E, örneği insan sevdiği zaman alıyor. Sevdiği zaman da bir sonraki aydaki konumuza geliyor. İletişimle olacak şeyler aslında. E, kendisine mikrofonu uzattığımız zaman, onu aktif bir şekilde dinlediğimiz zaman o zaman diyor ki ben buradan kıymet görüyorum. Bir sıkıntım olduğunda e, çekinmeden beni yargılamayacak bir kişiye gidebilirim. Onu anlatabilirim. O insanı seveceğim sizin zamanla. Çünkü insan yapısı böyle işliyor, psikolojisi böyle işliyor. Onun dediği her şeyi yapmaya başlıyor. Yoksa öyle olmadıktan sonra istediğimiz kadar biz nasihat edelim. Doğru da belli, yanlış da belli zaten. Ama insanlar bakıyoruz yanlış olmasını bilmesine rağmen bazı şeylerin peşinden gidebiliyor. Ve çocuklar iradesi de gelişmediği için çok daha e, suistimale bilerek ya da bilmeyerek, bilerek ya da bilmeyerek çok açık olabiliyor.